Arkadaşlar merhaba. Bugün bir tane mega altın, bir tane her yönden, bir tane de milyonerler. 3 tane kart kazıyoruz. 250 lira. 47, 1, 34, 10 ve 13. 33, 44, 18, 43, 20, 27, 7, 5, 12, 9, 2, 30, 42, 38, 26. Herhangi bir ikramiye bulamadık. Her yöndeni kazıyoruz. Nar, nar. Evet, sıralı nar tuttu. Pasta, araba, yonca. Nar, uçak. Evet, bura olmadı. Araba. Sadece sıralı narımız var. O da bu 50. 50, 100 lira. 4, 19, 1, 15, 8, 6, 22, 18, 23, 19'un üstü yok. 13, 27, 5, 12, 5 de yok, 12 de yok. 21, 7, 11, 9, 24, 26, 25, 3, 3 de yok. 28, 14, 30, 29 ve 20. Rakamlardan yok. Tatil, saat, yumurta, uçak. 250 liralık kart kazıdık. Bu ikisinden çıkmadı. Her yönden 100 TL ikramiye bulduk. 150 lira bugün zarar ettik. Arkadaşlar, videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.